Arkadaşlar, ee, hem siz harfiyatı izlerken ben de bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Ee, bir arkadaşımız soruyor. altı ay kurs veriyorlarmış iş makinesi ehliyetle beraber. Orada öğrensek yeterli mi diye. Arkadaşlar, iş makinesi ehliyeti araç dahi, taksi ehliyeti dahi aldığınız zaman o kurs döneminde edindiğiniz bilgiler her şeye yeterli değil arkadaşlar. Bir de yani o kadar özelliği olmadığı halde. Bu iş makinesi işi arkadaşlar çok farklı. Çok farklı bir şey yani. İlla sade diyorum ki daha önce de tekrar ettim. Levyeleri tutmakla, sadece kamyonu yüklemekle bu iş olmuyor arkadaşlar. Bilhassa harfiyat işindeyseniz. Tabii her yapılan işin ee, çalışma alanı kendine göre bazı özellikleri var arkadaşlar. Taş ocakları ayrı, kum ocakları ayrı, harfiyatçılık ayrı. Ee, şimdi taş ocaklarında arkadaşlar belli bir standardınız vardır. Taşın nasıl söküleceğini, makinenizi nasıl riske atmadan çalışacağınızı hesap etmeniz gerekir. Bunu biraz çabuk öğrenebilirsiniz. Çünkü nedir? Yapılış sistemi aynıdır yani genelde. E, kum ocaklarındaysa zaten dereden kum alma işi arkadaşlar. Eskavatörle dereden genelde kum yüklenir. Kum ocağında başka bir iş yapılmaz. Zaten onların büyük çoğunluğu loderlerle yapılıyor ama arkadaşlar harfiyat işi bir başka. Harfiyat işinde iki bina arasına giriyorsunuz arkadaşlar. Tepenizde tel oluyor. Efendime söyleyeyim, derin kazılar yapıyoruz. Harfiyattan su çıkıyor. Arkadaşlar bunların hep hesabını yapmak gerekiyor. Su çıkarsa harfiyatın ne taraftan çıkışını almam lazım. İki bina arasındaysak en son çıkışı nereden almam lazım? Nereden giriş yapmam lazım? Arabayı nereden rahat yükleyebilirim? Ee, bunları size kursta göstermezler arkadaşlar. Yani birebir uygulamalı göremezsiniz. Ha, faydası olmaz mı? Olur. Ama ben kursta öğrendim. Binerim makineye. Harfiyata girerim. Olmaz arkadaşlar. Yani her işte olduğu gibi bu işte de deneyim şart. Bu da nedir? Çalışarak arkadaşlar, yavaş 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 veya da gözlemleyerek, birilerinin yanında durarak, yağcılık yaparak bu şekilde olur arkadaşlar. Hemen öyle işte ben bineyim, kullanayım, kursta öğrendim. Bu şekilde olmuyor arkadaşlar. Yani bir sürü çalışma şekline göre, yapacağınız işe göre düşünmeniz gereken yerler var arkadaşlar. E, besane temelleri kazıyoruz mesela, sırf soketlerin yerini kanal gibi. Burada bazı şeyler düşünmeniz gerekiyor veya normal temel kazıyoruz, orada farklı oluyor. Yani her şeyin bir çeşidi var arkadaşlar. Bina yıkımı. Üç katlı bina yıkıyoruz arkadaşlar. Dört katlı bina yıkıyoruz. Nereden gireceğimizi, nereden başlayacağımızı, ne tarafa göçeceğini Binanın. Bunları hep arkadaşlar çalışırken e, başladıkça, yıkmaya başladığınız zaman gözünüzün önünde oluşuyor yavaş yavaş. Bunlar kursta olmaz arkadaşlar. E, size kursta bunları anlatamazlar. Size e, öyle tahmin ediyorum. Makinenin genel bakımlarını normal şartlarda bir araba yüklemeyi falan öğretebilirler. Öyle tahmin ediyorum yani, bilmiyorum, o kurslardan haberim yok tam olarak ne öğrettiklerini ama ya faydası olmaz mı, olur arkadaşlar. Ee, bir altyapı oluşturur ama tam verimli olacağına inanmıyorum arkadaşlar. Mesela ben bu harfiyatta başladım. Önce kalın köşeyi aldım arkadaşlar. Harfiyatın çok olacak kısmını. Alt köşede seksen santimdi. Burada bir altmış oluyor. Ee, burada toprağa sığdırabildiğimiz kadar geniş alana atmamız gerekiyor ki öbür taraflarda rahat çalışabilelim. Bir de çıkışı en düşük noktadan yapacağız arkadaşlar. Ee, bugün yerimiz müsait.